Ses alışkanlığı, havada hız alışkanlığı, havadaki hız alışkanlığından bahsedeceğiz. Kusura bakmayın, ben e, Mustafa Bozbeyli, alışkanlıklardan bahsedeceğiz. Bugünkü konumuz bu. Alışkanlıklar nelerdir, onlardan bahsedeceğiz. E, sebebi e, şunlar da oluyor. E, havada uçan uçaklar, mesela A üç yüz seksen mi A üç yüz altmış mı olan uçak havada uçuyor. A üç yüz seksen, A üç yüz altmış, yani bu yaklaşık olarak üç altı tekerli mi, yani tekerlekleri çok olan uçak var. Yeni çıkan e, Putin'in uçağı falan da böyle e, A üç yüz seksen olması lazım ya da A üç yüz altmış. Yani o tür bir şey e, o, o bölüme giriyor. Yani A üç yüz seksen, A üç yüz altmış bölümüne giriyor. Uçarken e, çok yolcu kapasitesi çok yüksek. Yani e, Suudi Arabistan'da uçan uçaklar kadar yüksek yaklaşık olarak. E, <clears throat> yani e, ben diyeceklerim şeyler şunlar. Yani anlatmak istediğim şeyler şunlar. Yolcu kapasitesi yüksek olduğu için e, uçak yeni nesil uçaklardan birisine denk geliyor. Ve yukarıdaki ses ve ses sistemlerine yukarıdaki ses, yani yukarıda havadan uçan uçakların ses sistemlerine göre daha yüksek sesle uçuyor, uçuyor. Ve alışkın değil insanlar. İnsanlar alışkın olmadığı için, yani havalimanları e, insanlar alışkın olmadığı için, bu tür yeni nesil uçaklar çıktığı için, yani alışkınlık olmadığı için şehir dışına yapılıyor. Yani sesten sesten uzak yerler, ses, çünkü alç, uçak alçaldıkça, iniş yaptıkça ses aşağı doğru geliyor. Ses aşağı doğru geldiği için e, oradaki kişileri rahatsız etmemesi gerekiyor. Rahatsızlık vermemesi gerekiyor. Yani diyeceğim şey şu, alışkanlık da böyle bir şey. Yani e, tabii daha sonra gitgide alışılıyor. Yani e, yeni nesil uçağa alışılmış oluyor. Ama yan etkileri giderildikten sonra alışmış oluyor. Yani kötü yan etkileri gideriliyor. Kötü yan etkileri giderildikten sonra alışmış oluyor. Yani diyeceğim şey şu, kötü yan etkileri giderildikten sonra alışılabilir uçaklara demek istiyorum. Ee, yani onun haricinde e, diyeceğim şey şu. E, mesela e, Baykar'ın uçağı var. E, Kızıl Elma. Çok büyük ses çıkarıyor olabilir. Ya da F on altı, F otuz beş X gibi, F otuz beş X gibi, F yeni çıkan F, F on altı uçaklarının F, e, hani bu Türkiye mahrum kaldı uçaklardan ya, e, almak için uğraşıyoruz. F on altının yeni nesil F on altı değil de e, ismini unuttum, kusura bakmayın. Bu uçaklara sesleri çok, yani kendinden havaya kalkış yapıyor. Yani olduğu yerde kalkış yapabiliyor. Sesleri çok yüksek. Yani alışkanlık yapılması gerekiyor. Alışkanlık yapıldıktan sonra e, Yani alışkanlık yapıldıktan sonra insanlar alışabiliyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani alışkanlığın ne olduğunu anlatmaya çalışıyorum. İnsanlar tabii ki çok kötü çok pis yerlerde de kalabilirler. O burada da alışkanlık yapıldıktan sonra bazı insanlar biliyorsunuz çöp evlerde bile kalabiliyor yani alışkanlık yaptıktan sonra. Tabii bunlar iyi şeyler değil yani. Ama yan etkileri giderdikten sonra e, insan alışabiliyor. Yani alışmak, alıştıktan sonra her şey olabiliyor. Yani bunu demek istiyorum. Peki alışkanlık iyi bir şey midir, kötü bir şey midir deyince işte yani kötü bir şeyler de var tabii ki ama biz iyi şeyleri değerlendirirsek daha iyi olur. Yani yeni nesil uşaklara, yeni nesil ürünlere alışmak e, daha iyidir diye düşünüyorum. E, insanlar deprem oluyor mesela, deprem olduktan sonra depremin enkazını kaldırmaya alışıyorlar falan mesela, yani e, bu tür alışkanlıklar da olabiliyor. Yani alışkanlıkların şekli şemali değişebiliyor yani. Değiştiği türlerde alışkanlıklar olabiliyor. Onun haricinde alışkanlıklardan yani insanların başka mesela taş devrinden çıkıp taş devrindeki taşlara alış, mesela Orhun abidelerinde yazı yazmak, taş devrinden çıkıp bu çağa gelmek bir alışkanlık aslında. İnsanlar tarihi değiş, tarih değişince alışkanlıkların değiştiğini görebiliyoruz. Ya da Peygamber Efendimiz zamanında hamur yapıp puta tapmak, kız çocuklarına diri diri gömmek e, şeklinde alışkanlıkları varken Peygamber Efendimiz geliyor, bu alışkanlıkları değiştirebiliyor. Bu da dini bir yönden alışkanlıkların değişmesi yönünden, yani yeni nesil uşak değil ama bu bu peygamberlere verilen bir sıfat. Peygamberlerin alışkanlıkları değiştirmesiyle alakalı bir şey. Yani tüm alışkanlıkları değiştiriyor. A- aşağı yani e, Yüce Yaradan'ın vermiş olduğu hikmetle. Yani alışkanlıkların değiştiğini görüyoruz. Allah razı olsun diyoruz peygamberlerden. Gelen giden peygamberlerden. Bizi de kullanılan eylesin inşallah. Bunlardan bahsetmek isterdim tabii ki ama e, süremiz kısa. Şu anda mesela bütün her şeyden bahsetmek istiyorum. E, yazı sistemleri, yazı yazan, yazı yazılan yerler bugün taşlarmış. Sonra sonra kağıtlara dönüşmüş. Kağıtlara dönüşmüş. Belki ileride sesle yazı yazdıracağız. Sesle, direkt olarak sesle yazı yazdıracağız. Yani bu, bu tür alışkanlıklara geleceğiz. Ben bu, bu tür alışkanlıklardan olmak isterim yani sesle yazı yazdırmak. Yani sesle yazı yazdırmak üzerine çalışmalarım devam etmektedir bildiğiniz üzere. Sesle yazı yazdırmaya çalışmak çalışıyorum. Ee, çalışmalarım devam etmektedir. İnşallah dualarınızı bekliyorum. Sesle yazı yazdırma alışkanlığını da geçer, geçersek e, bizim için daha iyi olacağını düşünen bir insan, insanım. Sesle yazı yazdırmak yani. E, her şeyi sesle yazı yazdıracağız. Yani e, sesimizi kullanarak yazı cümleleri dökülecek. E, bizi anlayacak. Anladıktan sonra cümleleri dökülecek. Yani çok güzel bir şey olacağını düşünüyorum.
Onun haricinde iktidar değişse bile iktidara bile alışabiliriz mesela. Ama bu bizim alışkanlıklarımız arasında bize faydalı alışkanlıklar arasında verilen bir şey. İktidar iyi ise alışkanlıklarına alışıyoruz. İktidar değiştirmek istemiyoruz yani. İktidar değiştirmek istemeyince de yeni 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 seçecek kişileri seçmiyoruz. Yani aslında yeni kişilere de yer vermiyoruz. Yani ben Fatih Erbakan destekleyen bir insanım. Fatih Erbakan desteklediğim için çok seviniyorum. Fakat Fatih Erbakan desteklerken e, yani bunlardan bahsedeyim dedim. Karşı tarafa da yön vereyim, yol vereyim dedim. Ama karşı tarafın duasını almış oluruz. Yani iktidar destekledik, biz de iktidar destekledik. E, yani desteklemek için e, canı gönülden çalıştık ya da canı gönülden gittik. Destekleyeceğiz ya da canı gönülden. Yani e, burada destekçisi olurken vazgeçemiyoruz. Alışkanlıklarımız e, bize bunu vazgeçirmiyor. Yani diyeceklerim bunlardan ibaret. Dakikamıza bakalım kaç dakika olmuş. yedi dakika olmuş. Yani alışkanlıkla ilgili videomuz bugün var. Bu, bugünlük bu kadar diyebilirim. Onun haricinde bakayım başka yazdığım, not düştüğüm al, taş devrinden bahsetmiştik. Yeni bir yerleri pislemiştik. Başka da onun haricinde A üç yüz seksenden bahsettik. Ee, A üç yüz seksen alışkanlıkları. A, yani yeni nesil ürünleri, yeni nesil uçakları alışkanlıkları tekrar değinmek istiyorum. Yeni nesil, yeni nesil ürünü, yeni nesil, yeni nesil çıkan şeylere alışmak zor olabilir ama fakat alışacağız faydalı oldukları için. Faydalı olan her şeye alışalım diyorum. Ben Mustafa Bozbeyli, beni izlemeye devam edin, abone olmayı unutmayın diyorum. Abone olup beğeni isterseniz de beğeni atabilirsiniz. Beğeni de atabilirsiniz. Beğenileri tıklamayı unutmayın.